Evet arkadaşlar, merhabalar. Almanya'ya gelmişken Berchtesgaden'a hemen sınırdan Avusturya'ya geçtik. Ve burası neresi?
Yukarı Avusturya, Yukarı Avusturya eyaleti.
Yukarı Avusturya eyaleti Hallstatt.
Adı Hallstatt. Dünyaca meşhur.
Ay ben şöyle diyeyim size. Kerimcan Durmaz abimizin geldiği e, yer burası.
Bütün dünyadan her taraftan geliyorlar burayı görmek için.
Ve buradaki gölün aynısını arkadaşlar Çin'de, Şangay'da yapmış kıskançlar.
Evet.
Çakma, çakma göl yapmışlar.
Evet.
Karşıya geçebiliyor muyuz? Geçiyor oraya. Geçtik. Ay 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 ay. Manzaraya bak.
Kerimcan Durmaz deyince sosisten yedireceğim sana şimdi.
Ay burada yüzmek isterdim.
Ha. Soğukta. Hadi. yüz euro vereceğim sana, zıpla.
yüz euro. Ben sana iki yüz vereyim, sen yüz. Çok güzel yer arkadaşlar. Oha. Ama havada buz gibi. Dondum. Evet, şu an çekiyor. Ama biraz önce niye böyle bir şey yaptı bu?
<laughs> Nasıl bakıyorlar?
Bakmayın ayol. Turistiz biz. Wow wow wow. Keşke burada yaşıyor olsaydınız.
Ben mi?
Evet.
Hiç yaşamak istemem. Dünyanın son köşesi. Yaz, kış, turist dolu, hiçbir şey de yok. Hepsi de iş alanı yok. Hepsi bütün sene boyu yurt dışına çalışıyorlar.
Ama Berchtesgaden da böyle.
Berchtesgaden böyle değil maalesef. Berchtesgaden'ımız çok meşhur.
Berchtesgaden.
Küçük merkez. Bizim Berchtesgaden hem sistemli.
Ay şunun tatlılığına bakın. Şşt, güzel şey.
Kız. Kız. Hmm.
Hani sende börek var, ver börek.
Al. Mama mı vereceğiz?
Simit yedirelim bir tanesini.
Şşt. Güzellik. Acıktın mı? Emrah koş. Anneni öpüyorlar. <laughs> Kız o kadar geriye gitme, çekemiyorum seni. Heh.
Koş.
Evet. Açları da doyurduk. Allah sevabımızı kabul etsin. Arkadaşlar. Biraz da kendimi çekeyim. Şu kameraya bakmaya alışamadım.
Aa bak satın alabilirmiş bu küçük evi.
Solda mı kamera? Sağda mı? Sol, sağ.
Küçük evi satın alabilirmiş mesela bak.
Kaç paraymış?
Ne bileyim, sorman lazım. Paran varsa
Para var, huzur var. Para var, huzur var. Vallahi yaşanır buralarda arkadaşlar. Ama tabii buz gibi bir hava. Ben şok. Ben şok. Yoga dersleri, yüzme dersleri, kek tarifleri. Bu neymiş? Pasta tarifleri. Ay ne kadar zormuş vlog çekmek. Ben de az yiyip bir tane kameraman alacağım kendime.
olur.
Wow. Her tarafım dağ oldu. Bu gezide galiba en çok dağ gördüm.
Çok çok. Aynı pislik dolaşıyor da hala.
Ben sana dedim o para kart. Hey Rapunzel, Rapunzel saçlarını uzat. Rapunzel. Niye evde kaldın kız? Koca kafa. Konuşsana kız. Haydi. Köylü kızı haydi.
İnce bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Şuraya geçelim mi abi? Daha geçelim mi?
Vay. Orada bir dağ var uzakta.
Burası da güzelmiş bak manzara.
O manzara değil de şu Platz. Platz mı diyorsunuz efendim?
Evet, Platz. Marktplatz.
Marktplatz, Startplatz.
Merkez.
Mart merkez mi demek?
Marktplatz.
Marktplatz
Marktplatz pazar yeri demek normalde.
pazar yeri.
Pazar yerleri merkezde olduğu için Marktplatz.
Aa, burada da aynı. Bak burada da Parkplatz yazıyor.
İşte diyorum Marktplatz, pazar yeri.
Pazar yeri, güle güle. Wow wow wow. Bir, bir önde ayna, umurumda mı ki bu dünya?
Şişen nerede atalım mı? Şişen.
At şişeler. Ringo ringo şişeler. Rakımı içtin sen bensiz. Çamura mı girdin habersiz. Yar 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 ama. Ah ah ah. Giydiğim atlas. Heritage, Heritage Hotel. Heritage. Nasıl okunuyor bu?
Heritage.
Heritage.
Heritage. Heritage.
İngilizce değil değil mi bu?
İngilizce evet, Heritage. Miras Otel. Zincir.
Aha da burası da ünlü Türk düşünürü Kerimcan Durmaz'ın sosis yediği yer. <laughs>
Gideceğim biraz daha ileriye.
İyi. Yeter ya. Dönelim artık.
Telif ederim.
Avusturya'da bir Türk.
Konuşuyorum.
Teknolojinin gözünü seveyim ya. Yapıyorsun bu sporu. Yapıyorsun. Orada bir şelale var uzakta.
Wow.
O şelale bizim şelalemizdi.
Geht schon. Danke. Evet, İbrahim Henek Bey bugün Hallstatt'ta. Yanında su getirmemiş. Çeşmeden doğal su içiyor. Ta biraz önce gördüğümüz şelaleden akan su buraya geliyor. Afiyet olsun Henek Bey.
Arkadaşlar, Avusturya'da Teksas katliamının yapıldığı evi buldum. Evet. Yakınlaştırsana lan. Yakınlaşmıyor. Ama görüyorsunuz. Döner bıçağı, kasap bıçağı. Ay benim burnum soğuktan çatlamış. Fikti.
Kamera çekiyor seni, gördün değil mi?
Fik mi? Fikti. Fik mi beni, fikti seni.
Ve.